Veya yatağa mahkum hastalarda ciddi düzeyde bası yaraları mümkün. Bunların bazıları önlenebilir kesinlikle. Ee, iyi bir bakım ve iyi bir tedaviyle önlenebilirken bazıları artık deri üstü, deri altı, kas dokusu, yağ dokusunun altına kadar işleyebiliyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından engelli bireylere ve ailelerine yönelik Engelli Bireyler İçin Sağlık Söyleşileri programı gerçekleştirildi.
Atalay'ın işi bitmiş şeyde, onu alacak, alabilir miyim? Beyefendi. Biraz beklesinler. Onu bir alacaklar. Şimdi
Çevrim içi olarak yapılan söyleşilerde her hafta farklı konular uzmanlar tarafından ele alınıyor.
Arkadaşlarımız var iş yerinde. Bunlar elinden gelen teknik servisi veriyorlar. Cihazları çalışır hale getiriyorlar. Ee, hasta herhangi bir şekilde mağdur olmuyor. Eğer burada elimizdeki imkanlar
Şartlarımızı zorluyoruz sonuna kadar, onu söyleyeyim. Yani e, maksimum düzeyde e, hizmet verebilmek ve bu e, engellilerimize bu hizmetlerin ulaşması için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.